Kişilik oda.
Bak benimle uğraşma.
Seyirler.
Ben var düzgün yalan bulsaydın. Neyse git işine hadi.
Özge, senin ne işin var burada?
Seni burada yalnız bırakacağımı mı sandın? Birinin bu saçmalığın içinde seni koruması gerekiyordu.
Bu işler senin anlayacağın gibi değil. Tehlikeli Özge. Çok tehlikeli.
Biliyorum. Seni yalnız bırakamazdım.
Bizimle gelemez.
Onu burada bırakamayız.
İleriye bakın.
İşte aradığımız yer.
Da Sıla Dündar kardeşim.
Merhaba.
Küçük kafalı ki. Bugün biliyorsunuz ki burada yaşanmış, herkes tarafından konuşulan bir olay.
Başlıyoruz.
Burası Kızılkale. Burada saklanıyor. Ama dikkatli olmalıyız. Kale büyük ihtimalle büyülerle korunuyor.
Peki ne yapacağız?
Burası lanetli. Bu kalenin üzerine güneş asla doğmaz. Ruhlar.
Devam edelim.
Dikkat edin. Kale kendini koruyor.
Sakın durmayın. O zorundayız. Sakın durmayın.
Vücudum ağırlaşıyor. Aleyna!